Selamlar arkadaşlar, herkese merhabalar. Ee, yeni bir bölümle karşınızdayım. Yaklaşık bir aydır yokum. Bir aydır olmama sebebimin kahve satamıyor olmamla bir alakası yok. Ee, merak eden arkadaşlar için, bu arada özlemişim video çekmeyi. Ee, bir aydır Instagram'a falan da story atmıyorum ben. Ee, kişisel sorunlarım var, kişisel problemlerim var, onlarla uğraşıyorum. Ee, <laughs> nereden başlayacağımı hiç bilmiyorum. Nereye gideceğini de hiç bilmiyorum. Ee, ama özlemişim video çekmeyi. Ya daha doğrusu telefonla ilgilenmeyi, sosyal medyayla ilgilenmeyi falan özlemişim. E, demem o ki ben geldim. <laughs> Arkadaşlar zorlu bir süreçten geçtim. Bu tamamen kişisel, mental bir e, problem. E, bir sürü şey yaşadım ama bunları tabii e, sosyal medyada e, çekmedim, göstermedim falan filan. Ya da anlatmadım falan filan. E, kaldığımız yerden devam edelim istiyorum ama kaldığımız yere de geldiğim belli başlı noktalar var. E, bir, bir buçuk ay önce falan bir bendirle tanışma şansım olmuştu. E, sesini de çok sevdiğim için, bu video biraz onunla alakalı olacak. Sesini de çok sevdiğim için e, bir, bir ay önce falan bir bendir yaptırmak istedim kendime. Senem diye bir arkadaşımla e, bir bendir yaptırmak istedik. E, o yaptırdı. Ben de kendime yaptırmak istedim. Çünkü çok güzel bir sesi var. E, bayıldım yani. Telli çalgılar benim kulağım biraz tırmalıyor. E, ama vurmalı çalgılar hoşuma gidiyor. O sebepten ötürü bir tane olsun, benim böyle hayat arkadaşım olsun istedim. Onunla güzel yolculuklara çıkayım, güzel şeyler yaşayayım istedim. E, bunu da Sami Hosseini diye bir e, bendir virtüözü mü derler? Yani işin belki de en top seviyesindeki bir e, abimize yaptırdım. İranlı olması lazım. Muazzam bir yetenek. E, ona yaptırayım istedim ve bana özel olsun istedim. E, çünkü onunla bir ömür yaşayacağımı düşünüyorum. Bu yüzden bana özel olsun istedim. Bu bir anlık bir heves değil. Bu uzun zamandır kafamdaki e, bir durum ama işte kendimi toparlama aşamalarım falanlarım filanlarım biraz sürdü. E, nereden başlayıp ne anlatacağım şu an çok merak etmiyorum. Sadece merak eden arkadaşlar için şöyle bir video çekeyim istedim. Bu videoda bendirin yapımını e, vesairesini göreceğiz. E, genel olarak kendimden de biraz bahsedeyim istedim. Çünkü beni özlediğinizi, buralarımdan buralarımdan öpmek istediğinizi düşünüyorum. <laughs> Belki de istemiyorsunuz. Yeni yeni kendime geliyorum. Yeni yeni toparlıyorum demeyeyim de, toparlıyorum olmaz da toparlamak istiyorum diyeyim. Yeni yeni toparlamak istiyorum.
Ama her şey yolunda. Olması gerektiği gibi. Sadece şöyle bir durumu fark ettim. Bunu ikinci dillendirişim. Etrafımdaki her şey boktan gidiyor arkadaşlar. Ee, hakikaten öyle. Etrafımdaki her şey olabildiğince boktan gidiyor. Her şey, aklınıza ne geliyorsa her şey olabildiğince boktan gidiyor. Ee, ama kendimi o kadar iyi hissediyorum ki bu durumu anlamaya çalışıyorum. Her şey bu kadar kötü giderken nasıl bu kadar iyi hissedebiliyorum? Ya da daha önce hiç bu kadar iyi hissettim mi? Ee, bu durumu anlamaya çalışıyorum sadece. <laughs> Biraz karışık işler. Ee, ama genel olarak dediğim gibi iyi hissediyorum. Yani öyle. Neyse, gelelim bendir konusuna. Arkadaşlar bir süredir dediğim gibi hevesim var. Ee, ve bu heves artık bir aşka dönüştü. Yani Senem'in bendirini böyle bir gün oturup sekiz saat falan çaldık. sekiz, yedi buçuk sekiz saat bendir çaldık. Ve yemeden içmeden böyle müziğe kilitlenerek e, ritim duygum gelişti. Normalde o kadar kötü bir müzik kulağım var ki benim. E, Demet Akalın bile dinlemeyi hak etmiyorum. <laughs> Demet ablacığım kusura bakma. E, yani bayağı kötü bir müzik kulağım var. E, ama ritim duygusu beni, bende çok farklı şeyler uyandırdı. Ben hep müziğe asla bir yeteneğim olmayacak diye düşünmüştüm. E, doğruymuş. <laughs> Yok, doğru değilmiş. E, vurmalı çalgılar bana göreymiş. Bakalım ya. Bitmek üzeredir. Eli kulağındadır. E, onu da aldığımda da karşınıza çıkaracağım, merak etmeyin. Tabii bu bir yapım aşaması bayağı sürüyor. Gerçekleri olduğu için, komple el emeği olduğu için e, vesaire vesaire ve e, büyük bir üstattan aldığımız için e, bayağı sürüyor. Ama ellerinde hazır da vardır diye tahmin ediyorum. Ben sadece bana özel yapılsın, e, onunla bütünleşeyim, yapım aşamasını göreyim. E, çünkü o bana bir ömür eşlik edecek diye düşündüğüm için kendime e, özel yaptırdım. Yani özel derken hepsiyle aynı, sadece yapım aşamasını görüyorum. Bu benim e, olsun dediğim bir şeydi. Yani öyle farklı kafalar. Oh, ne konuşacağımı çok bilmediğim için biraz saçmalıyorum. Ben bir tütsü yakayım. Siz de o ara e, Bendir'in yapım videosunu izleyin. Sonra burada buluşacağız. Selamlar arkadaşlar. Ee, biraz sessiz konuşuyorum çünkü çok özel, çok güzel bir yerdeyiz. Ee, Sami hocamızın e, Bendir kursundayız. Artı atölyesindeyiz. Ee, buraya gelme sebebim e, kendime bir bendir yaptırmak istedim. Sağ olsun Sami Hoca da e, müsaade etti. E, yapalım dedi. Şimdi onun için geldik. Hem e, istiyorum ki bu atölyeyi görün, bu atölyeyi tanıyın. Burada neler oluyor, neler bitiyor bunları görün. E, belki içinize bir e, Bana doğan ışıktan doğar diye. E, hem de kendime güzel bir bendir yaptırmak istedim. O yüzden de Sami Hoca'ya geldim. E, güzel bendirim olsun diye, ömür boyu kullanacağım bendirim olsun diye. E, bu videoda bunları göreceğiz. Hatta şöyle yavaştan arkamızda erbaneler, bendirler var. Görmek ister misiniz? Erbaneler. Erbane dediğimiz bu zilli arkadaşlar. E, bendir de bunun sanırım zilsiz olarak geçiyor. Ben de çok e, şu an hakim olduğum bir şey değil. Ama öğrenmek için geldim çünkü sesine, tonuna bayıldım. O yüzden de bugün bunu görmeye, bunu öğrenmeye geldik arkadaşlar. Kameramanımız, hemen çekiyorum, Senem Hanımlar. Beni buraya yönlendiren Senem oldu. E, hocasını gösterdi bana, videolarını vesaire. Wow dediğim bir e, virtüöz mü denir? E, bayıldım yaptığı işlere, e, emeğine vesaire, kurduğu ekibe. E, dedik hem gidelim görelim, ziyaret edelim, hem e, bir bendir sahibi olalım, e, hem de işte sizlere de göstermiş olalım diye. Şimdi yavaştan atölyeye doğru çıkalım. Hocamız yukarıda e, yapmaya başlamış. E, bakalım bunun süreci neymiş, ne değilmiş, biraz sohbet edelim. Haydi gelin. Minik, şirin bir atölye. E, ama bir ruhu var. E, bir güzel hissettiren bir şeyler var. Bunu Senem'in de hissettiğine eminim. Güzel hissettiren bir şeyler var. Şimdi hocamız yukarıda çalışıyor. Yavaştan gelin takip edin beni. Hocam müsait misiniz?
Müsaitim, buyurun gelin.
Hocam merhabalar.
Merhaba, hoş geldiniz.
Nasılsınız hocam?
İyiyim, teşekkür ederim.
İyisiniz.
Sen nasılsın?
Keyfiniz yerinde.
Sağ olasın, teşekkür ederim.
Ee, bir bendir hevesi sardı. Bunda Senem'in de büyük etkisi var. Ee, bir de katıldığımız birkaç kamplardan sonra dedik ya bir bendirimiz olsun, ömür boyu saklayabileceğimiz, edebileceğimiz. Bunun için de doğru noktanın siz olduğuna e, kanaat getirdik.
Eyvallah.
Geldik, baktık, ettik. E, her şey muazzamdı.
Teşekkür ederim.
Yaptığınız bendiri de gördük. Geçen gün Senem'le çalışırken sekiz saat yemeden içmeden sekiz saat bendir çaldık ve ikimiz de çalmayı bilmiyoruz aslında. <laughs> Ama kapılmışız gitmişiz.
<laughs> Güzel güzel, harika. sekiz saat az bir zaman değil.
Evet evet, sekiz saat Senem'de bendir çaldık.
Zaten öğrencilerim diyorum ne olur her gün en az iki saat çalışın. Sen sen bence çok harika bir
Biraz meraklıyız.
süper.
<laughs> Hocam şeyi merak ediyoruz. E, bendirin yapım sürecini e, merak ediyoruz. Tabii ki bunda şeyler de olabilir. E, sizin özel teknikleriniz vesaire olabilir. Bunları anlatmak zorunda değilsiniz ama genel olarak anlatabildiğiniz kısmı merak ediyoruz.
Evet. Eyvallah. Şöyle e, kabaca şeyi anlatayım ben size.
E, tahtayı ben beyaz çam ya da ıhlamur kullanıyorum. E, bazı zamanlar e, ağır bendiller için e, kayın ağacı ya da görgen de kullanıyorum, ceviz de kullanıyorum. Bunlar istisna. E, kayın, ceviz ve görgenin dışında ıhlamur ve beyaz çamı direkt düz bir şekilde kendim kıvırıyorum ben aşağıda. Ki bilmiyorum, aşağıda gördüğünüz fırınlamam var, şeyim var. Ee, hiç merdane görmeden, içindeki lifleri öldürmeden, e, sıcak ve ılık suyla, aynı zamanda sıcak bir fırınla kıvırıyorum. Tamamen bir yuvarlak haline getiriyorum. Tabii bu o, kıvırma kısmı e, başladığımız bir günümüzü alır. Sonra onu fırında koyuyoruz kurutması için. Bir de bir gün havada alması gerek. Yani ikinci günden sonra biz e, evet kıvırmış kasnaklar ki bu hemen hemen böyle bir şey oluyor.
İşleme başlıyorsunuz.
Birkaç tane örnek burada göstereyim. Böyle kıvırmış olur. Bunlar düzdür ki düzleri aşağıda şey gösterebilirim.
Hmm. Bunları katman katman yapıyoruz.
Tabii katman katman üst üste biz presliyoruz kalıplarımızla birlikte.
Hmm. Hı hı.
Ve bu şekilde gördüğünüz kasnakları böyle. Bu üç katman, tabii tabii bu üç katman presledikten sonra bu hale getiriyoruz.
Kıvrıldıktan sonra bu hale geliyorlar. Hı hı.
Eklem yerleri iki tane tek parça geliyor, bir yerden birleşmiş olur.
Hmm.
Bu çok önemlidir. Vurma çalgılar için asma, davul, bendir, def, buna benzer yuvarlak çalgıların bir noktada buluşması, eklem yeri bir tane olması çok önemlidir.
Hı hı.
Tabii bunu çoğu çalgıcılar belki bunu dikkate almıyorlar. Yani çoğu e, enstrümanı alan bunu dikkat etmiyor.
Hı hı.
İki parça, üç parça, dört parça hatta görüyoruz. Sağlıklı değil ton olarak, frekans olarak.
Anladım.
Çünkü vurduğun anda frekans kasnağı etrafı dönüyor, çıkıyor. Neyse, konumuza çok uzaklaşmayalım. Sonra bu e, yaptıktan sonra, bunu da e, presledikten sonra bir gün, yani en azından bu tutkal ve tahtayı birbirimize tam yapışması için en az sekiz saat istiyor.
Hı hı. Hı.
Biz bunu bir gün bırakıyoruz. Yani bu akşam yaptık, bugün yaptık. Açmayacağız. Öbür güne açıyoruz kalıptan. Açtıktan sonra üç tane üst üste gelmiş bir kasnak görüyoruz. Şimdi bu kasnağı biz toparlıyoruz, düzeltiyoruz, temizliyoruz.
Evet.
Fazlalıkları, buradaki bir zemin zeminimiz var. Bu zemine yüzde yüz sıfır olması gerek. Hiçbir yerden hareket etmemesi gerek. Bunlar çok önemli tabii.
Boşluk kalmayacak hiç.
Boşluk olduğu zaman ya oynuyorsa sen deriyi gerdirirken e, kasnağın yamulacak.
Hmm.
Bu kadar basit. Yani diyorlar kasnağı niye yamuldu? En büyük sebebi zemin, zemine düz değil.
Hı hı.
Ondan dolayı yamuldu. Ya da tahta sıkıntı da olabilir. Tahtanın içinde damar var. Damar zamanda sen mesela şimdi buraya zımparlıyorsun. Damarın böyle gidiyor. Zımparladıktan sonra sıcak ısıyla yöne değişiyor.
O yüzden biz dinlendirmeye de yapıyoruz çalgıya. Böyle dinlendiriyoruz. Öbür gün ya da beş saat sonra ya soğuduktan sonra artık o en az iki saat sürecek. Sonra tekrar işlem yapıyoruz. Bu kısımda bu yukarıdaki üst kattaki sadece tahtanın e, aşamaları bitireceğiz. Temizliyoruz, zemini yapacağız. Bir e, pak kısmı var, onu yapacağız. Bir deri geldi yeri var, onu bir açısı var. otuz derece, kırk beş derece açıları kullanıyoruz. Bazı seslere göre değişiyor. Hangi tonu istiyoruz değişiyor. E, geniş, kısa ya da balık sırtı, onları hepsi bu şekilde yapmış oluruz. Ondan sonra bu iş bittikten sonra eğer akortluysa akortlu sistemi için geliştireceğiz. Ortadan keseceğiz. Vida yerleri de e, hepsi şey yapacağız ki bunu akortlu yapacağız.
Buradan ortadan kesilecek.
Tabii, tabii.
Baştan sona.
Aynen ortadan keseceğiz. İşte ben ben böyle tercihim. Daha şey yapabilirsin. Yani burada e, beş santimse iki buçuk oluyor.
Hı hı.
E, altı santimse e, üç üç kesiyorum mesela.
Hı hı.
Ya da iki dört kesiyorum.
Anladım.
Bu tamamen tercih meselesidir. Bir de elindeki malzemenin de etkisi var. Sen hangi vida kullanıyorsun da etkileniyor. Bu şekilde çalgıya e, yapım kısmını böyle devam ediyoruz. Sonra boyası, vernisi, temizlemesi onlar tamamsa, hazırsa deriyi gerdireceğim. Deri gerdirmek aşaması de e, hangi deri kullanıyorsun? Suni deri mi, gerçek deri mi? Bunlar her biri gerdirme teknikleri farklıdır. E, sonra deriyi gerdin diyelim doğal deri kullanıyoruz, hakiki deri. Deri gerdikten sonra deriyi gölgeden, yani direkt güneşin görmedi bir yerde gölgede kendi ortamın havasıyla bırakacağız, kendi kendi kurusun.
Hı hı. Hı
Ee, hemen kurumaya da izin vermeyeceğiz.
hı.
Ama şöyle, eğer tutkal kullansam deriyi gerdirmek için, onu yapıştırması için muhakkak deriyi çok yavaş yavaş kurutmam gerek. Tutkal yoksa zımba kullandım, zımbayla tutuyorsam o çok önemli değil. Bırakırsınız kendi kendinden kurutabilir. Bu şekilde şey bitiyor. Sonra kapatacağız etrafı. Kuruduktan sonra sese bakacağız.
Hı hı.
Beğenirse kendi güzel. Güzel değilse sil baştan. <laughs>
Hocam çok teşekkürler. Çok güzel anlattınız. Ağzınıza sağlık.
Sağ olasın.
Ee, şimdi bu yapılacak olan e, bendir benimki mi yoksa şu an başkasından mı yapıyor?
Evet. Bu seninki.
Bu benimki.
Bu senin bendirin.
O zaman şöyle bir yakından görebilirsek. Bu arkadaş benim bendirim olacak.
Aynen. Şimdi bu hale görsünler ne kadar böyle e, düzensiz.
Hı hı. Evet. Hı hı.
Bunları böyle şey. Bunları hepsi başlıyoruz. Bak hatta bakın nasıl hareket ediyor.
Evet.
Şey, bunları hepsi yok olacak. Tertemiz ki böyle yaptığımız zaman değişiyor.
Aa, geldiniz mi? Pardon. Hemen hemen geliyorum. E, hocamıza saygıda kusur etmemeye çalıştık tabii. Dilimizde sürçtüyse affola. E, bakalım arkadaşlar. Bugün yarın biter diye tahmin ediyorum. Çok az bir e, işlemi kaldı. Bu videoyu ben bu arada önceden çekmiştim. E, çok az bir işlemi kaldı. Sonrasında e, yeni hayat arkadaşımla yolculuğuma devam edeceğim diye tahmin ediyorum. Ondan sonra bu videoluktan bu kadar. Bir sonraki videoda daha canlı, daha diri olacağıma e, söz veremiyorum. <laughs> Söz veriyorum diyecektim, söz veremiyorum. E, çünkü yorgun bir dönemden çıktım ama YouTube algoritmasından ötürü de video atmam gerekiyordu. Artık bir ay oldu çünkü. Öyle. Lavanta bu arada. Oh. Karavanımda büyük değişiklikler yaptım. Arkanızda duran döner koltuk mekanizmaları vardı ya benim. O döner koltuklarımı kaplattım. Bir şeyler bir şeyler. Ee, göstereceğim, hepsini göstereceğim. Şimdilik görüşürüz arkadaşlar. Bir sonraki video çok kısa zaman sonra gelecek. Birkaç güne belki. Görüşürüz, hoşça kalın.